Viewer discretion is advised. Herkese merhaba, Zevk Çubuğu'na hoş geldiniz ve bugün boktan oyunlara devam ediyoruz. Bugün karşınızda Stick Figure Penalty Chamber 2, yani hatırlarsanız geçen bu oyunun ilk versiyonunu oynamıştık, ilk bölümünü oynamıştık ve orada bize 9 farklı öldürme şekli sunuldu. Burada karşımızda tam 15 farklı öldürme şekli var ve bunları hepsini teker teker deneyeceğiz. Bakalım neymiş. Bakıyorum oyun biraz daha kaliteli, yani biraz daha uğraşılmış herhalde. İlkinden sonra bunu yapan arkadaş kendini biraz geliştirmiş ne de olsa. Hadi bakalım başlıyoruz. Pistol. Tabancayla. Oo, yukarı vurmuş. Bakın dediğim gibi biraz daha yaratıcı olmuş. Yani bir önceki oyunda pistol olunca direkt kafadan vuruyordu. Burada böyle yukarıdan vurmuş lambayı. Lamba parçalanmış. Tabii gerçekçiliğinden biraz uzak. Gerçekçi olmaktan bu oyun. Neyse bir sonrakiye bakalım. Shotgun. Bu da vardı. Pompalı hatırlarsanız geldi direkt pompalıyı vurdu. Adamın suratına mı, göğsüne mi? Ha, bakın geçen cetvele benziyordu. Cetvele benziyordu. Bu sefer cetvele benzemiyor. Artık normal pompalı tüfeğe benziyor ve güzel bir seslendirme yapmışlar. Onun dışında aynı. Şu anda göremiyorsunuz çünkü ekranın dışına çıkıyor bu ama kafadaki kesik, yani oluşmuş yara artık kare şeklinde de değil. Biraz daha güzel, biraz daha uğraşılmış. Belki bir sonraki şeyde görürsünüz. Çünkü ekranın dışına çıkmıştı o görüntü. Şimdi kılıç bakalım. Kılıç. Yalnız bu kılıçtan çok biraz katanaya benziyor. Oha. <laughs> Evet. Böyle işte. Bence burada fazla bir şey söylemeye bile gerek yok. Beyzbol sopası. Arka plan seslendirme duyuyor musunuz? Böyle ayak sesleri falan eklenmiş. <laughs> Oo, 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 oo. Bence bu baya baya kötüydü. Neyse devam edelim. Golf sopası. Şurada bir golf topu var. Yani. O. Böyle bir sahne vardı ya bir filmde. Gerçi siz nereden bileceksiniz? Sonuçta Rusya'dan bir film. Bir Rus film bu. Sahneyi bulursam size gösteririm. Bakın, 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 bakın ne güzel. Adamı paramparça etmiş. Beynini çıkarmış. Şimdi maçete. Maçete deyince aklıma şey geliyor. Oyuncusu neydi o adamın adı ya?
Evet. Bu da hiç kendi savunmaya falan girişmiyor ya. Yani biliyorsunuz Hollywood filmlerinde böyle bir sahne olunca yani karşıdaki en azından bir şey yapmaya çalışır. Burada yalnız iç organlar döküldü de biraz neyse, bir şey demeyeceğim. Bir şey demeyeceğim. Devam edelim. Kick and punch, direkt tekme tokat. Bakalım. Bakalım bakalım. Buna benzer bir şey vardı ilk bölümde. Oo. Bu diğeri bot galiba ya. Ben bilmiyorum. Hiç hareket etmiyor, kıpırdamıyor, bir şey demiyor ya. Şeyde Counter'daki botlara benziyor. Böyle. Bakın. Yani onun yerine olsa hiç öyle durmazdım yani. Giderdim, koşardım, en azından adamdan kaçmaya çalışırdım. Bakın bakın. Yani bu canlı bile değil bence. Yani en azından bu sahnede. Bakalım bir sonrakine. Asit. Asit. Ha bakın, bu buradaki biraz daha farklı. Bence her seferinde farklı bir kişi öldürüyoruz. Evet. Evet. Geçen sefer hiç kıpırdamamıştı hatırlarsanız. Bu sefer bayağı farklı, kaçmaya falan çalıştı böyle. Dışarı çıkmaya çalıştı ama maalesef maalesef bir şey yapamadı. Nerede kalmıştık? Evet. Testere. Evet, benzin testere. Üzerinde Fingerstick Entertainment yazıyor. Ya bu garip oyunu yapan garip firma. Oh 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 oh. <laughs> Değişik olmuş. Daha doğrusu sıradan olmuş. Çünkü zaten yani aşağı yukarı böyle bir şey bekliyorduk. Tamam, bir çivi tabancası. Büyük bir çivi tabancası belirteyim. Large, büyük çiviler ateşliyor. Oh. Seslendirme güzel ya. Arka planda böyle çivilerin düşme sesini duyuyoruz. Bir ip. İple herhalde boğacak. Ne yapabilir başka? Hı, saçı garip. Ha, bu şeyde vardı. Cube diye bir film vardı. Onun sahnesinin aynısı. Orada da buna benzer bir sahne vardı. İp şeyler. İnce teller daha doğrusu, ip değil. Şimdi sopa, yine sopa. Bu sefer en son geçen bölümde ilk bunu izlemiştik. Yani çok farklı değil. Aynı. Aynı ya. Aynı. O da yine kafasına saplıyor en son. Çok değişik bir şey değil kesinlikle. Tamam. Sniper tüfeği. Buradan da ne bekliyoruz acaba? Ne bekliyoruz acaba? Ne bekliyoruz acaba? O da bir şey bekliyor galiba. Oo, burada bayağı uğraşmışlar yalnız. Böyle animasyon falan. Evet. Şimdi ıskalıyor mu? Ne yapıyor?
Ha, ıskaladı. Lan nereden bileyim ben bunu? <laughs> Gerçekten bakın bu oyunu daha önce oynamadım yani, öyle bir şey yok. Yani niye çıkıyorsun tekrar? Orada kalacaktın işte yani. Evet. Pek ilginç değil. Şimdi patlama. Patlama patlama. Evet, öyle bir hırka takmışlar ya da bu bir patlayıcı. Evet, bu bir patlayıcı. Kafasına da bir tane bomba koymuşlar Counter'dan. Ve patladı. Evet, oyundaki en kanlı sahne, en böyle organlı sahne. Fakat organlar hepsi beyin. Sadece beyin görüyoruz orada. Adam çok fazla beyni var. Tamam. Basılacak bir şey kalmadı. Tamam, bunlara zaten basmıyoruz. Yalnız bir dakika, şurada bir X gördüm. Buna basabiliyorum yani aktif özelliği var. Başka bir yere basabiliyor muyuz? Basamıyoruz. Hadi X'e basalım. Allah. <laughs> Evet, evet, <laughs> evet, evet. Burada diyecek bir şey bulamıyorum gerçekten. Yani hep evet, evet. Buna diyecek bir şey bulamıyorum. Tek bir şey diyebilirim. Yaptığı gibi yani bizim serinin adı boktan oyunlar, boktan oyunlar ve az önce gördüğünüz gibi karşımıza ta kendisi çıktı. Demek ki serinin ismiyle tamamen uyumlu bu oyun ve oyun burada biter. Fakat bölüm burada bitmez. Abone olmayı unutmayın. Ve daha ne diyeyim? Kendinize iyi bakın. Bölüm burada biter.